Merhaba arkadaşlar. Şimdi e, benim çok beğendiğim bir model olan virüs modelini e, yapacağız. Başlangıçta da zaten bitmiş halini koymuştum. Modelimiz bu. E, tığımız altı numara. Benim elimde olan bir ip bu. Ve bu ipin maalesef bir numarası falan yok. Sadece üzerindeki kağıt bu. Gala Mix Fiber diye bir ip. Şöyle tüylü, ince, güzel bir ip. Bu iple yapacağım. Ee, siz isterseniz tabii ki daha böyle renkli iplerle falan da yapabilirsiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ve videolarımı da beğenirseniz memnun olurum. Başlayalım o zaman modelimizi yapmaya. Adı üstünde virüs modelimiz. Şurası, şöyle şurası başlangıç noktamız. Gördüğünüz gibi. Buradan, buradan başlıyoruz. Buralardan arttıra arttıra gidiyoruz. Modelimiz oldukça basit, oldukça zevkli bir model. Ve her modelimizin kurulumu üç sıradan oluşuyor. bir, iki, üç. üç sıradan sonra tekrar model kurmaya başlıyoruz. Aynı şekilde üç sıra, üç sıra, üç sıra derken virüs gibi çoğalan bir model. Şimdi bu modele başlamak için öncelikle yirmi zincir çekiyoruz. Ben bu şekilde çekiyorum. Ee, isterseniz e, sihirli ilmek gibi bir ilmek var ya, onunla da çekebilirsiniz. on. Ee, bunun için ben şöyle yirmi ilmek çekeceğim. Çünkü yirmi tane dolgu yapacağız buraya. İki zincir çektim. İkili trabzan yaparak yirmi tane trabzan yapacağız buraya. Yani bu şu baştakini de sayıyoruz. iki. Bununla birlikte yirmi tane trabzan olacak.
Evet, yirmi tane trabzan yaptık. Şu şekilde oldu. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyoruz, dönüyoruz. Her trabzanın tepesine tekrar trabzan yaparak gene aynı şekilde yirmi tane olacak şekilde buraya kadar geleceğiz. O yüzden şu başlangıcı saymıyoruz ve şuraya batıyoruz. üç zincir çektik. Bu ilk trabzan sayılıyor. Doluyoruz. Şu şekilde ikili trabzan yaparak her trabzanın tepesine batarak devam edeceğiz. Bu ikinci sıramız oluyor. İkinci sıramız da bitti. İkili trabzan yaparak toplamda yirmi adet trabzan yaptık. Her trabzanın üzerine batarak geldik. Şimdi tekrardan üç zincir çekiyoruz, dönüyoruz. Ee, daha sonra bir zincir daha çekiyoruz. Çünkü şimdi artık üçüncü sıramızda tekrar aynı şekilde trabzanların üstüne batarak ilerleyeceğiz. Fakat aralarda bir tane zincirimiz olacak. O yüzden dört zincir, yani bunda ilk trabzan olarak sayacağız. Doluyoruz. Ee, yine aynı şekilde buraya batmıyoruz. Şu şekilde şuraya batıyoruz. iki. Bakın şu şekilde aralık aralık gideceğiz. Bir zincir çekiyoruz. Bir sonraki trabzanın tepesine batıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Bir sonraki trabzanın dibine batıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Bir sonraki trabzanın dibine batıyoruz. Bu şekilde de üçüncü sıramızı tamamlıyoruz. Bu e, modelimizin kurulumunun ilk zemini, yani ilk modelimiz. Bunun dönüşünde ikinci modelimizi kurmak için zemin atacağız. Evet, üçüncü sıramız da bitti. Ne yaptık? Ee, burada dört zincir çektik. Normalde üç zincir çekiyorduk. dört çektik. Arada bir boşluk olması için. Bir sonraki trabzanın dibine battık. İkili trabzan yaptık. Bir zincir çektik. Bir sonraki trabzanın dibine battık. Bir zincir çektik. Bir sonraki e, tepesine battık derken toplamda şu direkleri sayıyoruz. Trabzanlar toplamda yirmi tane oluyor. Buraya kadar geliyoruz. Burada şimdi bu şurası. Şu ilk başlangıç noktamız. Buradan sonra modellerimizi koymak için şu e, bakın ilk e, delik olan kısımları yapacağız. Trabzanları dizeceğiz. Ondan sonra tekrar bir virüs modeli daha çıkarttıracağız. Fakat artmış olarak gelecek. O yüzden şimdi başlangıçta on zincir çekiyoruz.
Bu arada benim ipim tüylü olduğu için biraz zor örülüyor. Kusura bakmayın o yüzden. Şimdi on zincirimizi çektik. Şurada bir boşluk bırakıyoruz. Şuraya batıyoruz. Direkt batıyoruz. Şu şekilde olacak. Bu yaptığımız on zincir bir sonraki virüs modelinin kurulumu için gerekli olacak olan zeminimiz. Bundan sonra beş zincir çekiyoruz. Bir atlıyoruz. Bir sonraki boşluğa batıyoruz. Tekrar beş zincir çekiyoruz. Buraya atlıyoruz. Buraya batıyoruz. beş zincir çekiyoruz. Bir atlıyoruz. Bir sonrakine batıyoruz. on zincir. beş zincir çekerek bir atladık, bir battık, bir atladık, bir battık, bir atladık, bir battık. bir, iki, üç tane bu şekilde boşluğumuz olacak. Artı on zincirle yapmış olduğumuz bir tane de bu şekilde boşluğumuz olacak. Şimdi buradaki şurayı yapacağız. Onun için de bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektik. Bir atladık. Tığımızı doladık. Bakın şurayı atlıyoruz. Şuraya trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, dokuz ve on. Pardon, dolamıyoruz. Bir atlıyoruz. Şuraya battık. Bakın şu şekilde. Şimdi buradakilerin aynısını bu tarafa yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş. Bir atladık. Buraya battık. bir, iki, üç, dört, beş. Atladık. Buraya battık. bir, iki, üç, dört, beş. Bir atladık. Buraya battık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Doluyoruz. Buraya bir ikili trabzan yaparak İlk zeminimizi bitirmiştik. Bu ikinci modelimizin kurulumu için gerekli olan temelimizi yaptık şu anda. Buraya yaptığımız aynı işlemi buraya da yapmış olduk. Şimdi ne oldu? Ee, buradaki ikinci modelimizi kurmaya başlayacağız. Bunun için de bir, iki, üç zincir çektik. Burada ilk e, orta zemin olduğu için buna yirmi doldurmuştuk. Artık e, bunlara on, bunlara yirmi e, doldurarak gideceğiz. Şimdi öncelikle on trabzan yapacağız. Aynı şekilde şu başlangıçtaki çektiğimiz üç zincirde sayıyoruz. bir, iki. Buraya direkt batıyoruz. Bir e, deliğe, yani ilk önümüzdeki direğe direkt battık. bir, iki, üç, dört, beş. Bunlar da şu arada oluşan üç, iki, bir diye giden beş zincir çektiğimiz yerler. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Pardon. Bir dakika, yanlış yaptım. Özür dilerim. Evet, üç, iki diye gidecekti. Birden <laughs> hızlı ilerledim. Battık, doluyoruz. bir. Şimdi şu deliğe on ikili trabzan yapacağız. bir, iki, üç. Hemen tekrar doluyoruz ve yan deliğe atlayarak şöyle olacak. Buraya da bir on trabzan yapacağız.